Evet. Biz de Nisan ayını vakfın dergisinde otizm ve farkındalık ayına ayıracağız. Ay boyu sürecek etkinliklerle otizmin bir eksiklik değil, farklılık olduğu gerçeğini vurgulayacağız. Evet, metni ben yollayacağım size.
Günaydın.
Günaydın.
Hazır mısın? Hazırım.
Tamam, programın detaylarını da sizden bekliyorum o zaman.
İlk defa böyle aleni bir saldırıya uğruyorum.
Aa, tamam, teşekkürler. Görüşmek üzere.
Hayatımda ilk defa titrek titrek arkama bakar oldum. Ben şimdi bu işi çözmeden rahat edebilir miyim Birol Bey? Edemem.
Sizden yana bir sıkıntım yok tabii Selim Bey. Ama bu işin bu kadar büyümesi, herkesin gözü önünde olması, karşı tarafla daha büyük bir gerginlik yaşanması demek. Olaylar daha büyümesin. Diyorum ki acaba karşı tarafla anlaşsak mı?
Hayır efendim, ne anlaşması? Siz haklı değil misiniz? Ya biz haklı değil miyiz?
Haklıyız da yani bana bir şey olursa o zaman dava tamamen düşecek. Yani dava mava kalmayacak. Bu adamlar uğraşıyor.
O zaman sonuna kadar gideceğiz. Vazgeçirmek için, sindirmek için böyle boş tehditler savuruyorlar zaten Birol Bey. Merak etmeyin, bir halt edemezler. O kadar kolay mı canım?
Vazgeçmeyelim diyorsunuz.
İki kuru tehdide pabuç mu bırakacaksınız? Kaybedecek olan onlar.
Anlıyorum.
Araziye çağır abi.
Ha, sonuna kadar geldik. Biz düşüneceğimizi onlar düşünsün.
Peki, ben sabahtan itibaren arazide olacağım. Bir karşı karşıya gelip konuşalım.
Tamam, öğlen yanınızda olurum ben.
Tamam, bekliyorum o zaman.
Görüşmek üzere. Ne bu ya? Böyle tırtıl ailesi gibi peş peşe dolaşmayalım. Rica ederim Ender.
Müvekkilim miydi? Ne diyor?
Bir korkmuş adam haklı olarak koruma tutuyormuş.
Anlaş karşı tarafla bitsin bu iş abi.
Zorbalık mı kazansın diyor Selim Bey. E adam haklı.
Ya başlarım zorbalığına da adaletine de abi. Senin canından kıymetli mi? Lanet olsun o araziden gelecek paraya da pula da.
Evet Birol. İnadı bırak. Hiçbir şey senin canından kıymetli değil. Mücadele ettin edeceğin kadar tamam. Bak iş açıkça tehdit edilmeye kadar varmış.
Adam bir şeye güveniyor da ısrar ediyor. Belki kendisinin başka bir düşmanı var. Belki bu davayla alakası yok tehditlerin. Neyse, hadi ben çiftliğe gidiyorum. Siz de takmayın kafanıza bu kadar.
Tamam tamam şirketin güvenlik ekibinden yanıma birini yollamalarını isteyeceğim.
Teşekkür ederim.
Ama ben çıkıyorum şimdi, ofise gelsin adam.
Adamlar. Senin gibi adama tek koruma yeter mi babacığım?
Allah'ım sen sabır ver bana.
E, biz okula gidiyoruz.